NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu, bugüne kadar keşfedilmiş en uzak ikinci ve dördüncü galaksileri tespit etmeyi başardı. Bu galaksiler otuz üç milyar ışık yılı mesafede yer alıyorlar. İnsanlığın uzayı keşfetme çabası devam ederken, NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu, bize yeni keşifler sunmaya devam ediyor. Bu keşiflerin sonuncusu, otuz üç milyar ışık yılı mesafedeki iki galaksi oldu. Keşfedilmiş en uzak galaksilerden ikisi olan bu galaksiler o kadar uzakta ki, bizim görebildiğimiz anda binlerce yıl önce yok olmuş bile olabilirler. En uzak galaksilerden ikisi, Penn State'teki astronomlar, James Webb'in becerilerini gezegenimizden üç virgül beş milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan Pandora yıldız kümesinin ardındaki gök cisimlerini tespit etmek için kullandı. Bu çalışmanın sonunda bugüne kadar keşfedilmiş en uzak mesafedeki ikinci ve dördüncü galaksiyi görüntülendi. Bu galaksiler, U N C O V E R Z on iki ve U N C O V E R Z on üç olarak isimlendiriliyor. Penn State'de çalışmalarına devam eden ve James Webb Teleskobu U N C O V E R takımında yer alan araştırmacı Bingzhi Wang, yaptığı açıklamada, antik galaksilerin keşfedilmesinin önemine vurgu yaptı. Wang, erken dönem evren hakkında çok az şey biliyoruz, o dönem hakkında bilgi almanın ve erken dönem galaksi oluşumları ve gelişmesi hakkındaki teorilerimizi test etmenin tek yolu bu, çok uzaktaki galaksileri kullanmak. Bu iki galaksinin görünüşleri de diğer antik galaksilerden biraz daha farklı. Galaksilerden biri kabuklu fıstığa, biri ise bir parlak topa benziyor. Erken dönem galaksilerin böylesine farklı yapılarının olabilmesi, beraberinde bazı soruları da getiriyor. Bu galaksilerin, evrenin ilk anlarından üç yüz otuz milyon yıl sonra ortaya çıktığı tahmin ediliyor. O zamandan bu zamana bu galaksilerden gelen ışıklar, on üç virgül dört milyar yıllık bir yolculuk gerçekleştirdi. Galaksilerin otuz üç milyar ışık yılı mesafede olmasının nedeni ise, evrenin de bir yandan genişlemesi, kabaran kekteki damla çikolataların, kek kabardıkça birbirlerinden uzaklaşması gibi düşünebilirsiniz. Araştırmacılar bu iki galaksinin de çok az metal barındırdığını ve hızlıca yeni yıldızlar oluşturmakta olduklarını gösteriyor.